Günaydın. Nihayet bugün günler sonra sokağa çıkıp bir yürüyüş yapmaya karar verdim. Bu sıcaklardan sonra bugünkü hava ilaç gibi geldi. Ve aklıma şöyle bir söz geldi, Bukowski'nin sözü. Hangi çiçek diğerini sarı açtı diye ayıplar? Hangi kuş farklı ötünce diğerine yasak koyar? Derisinden, dilinden ötürü öldürülüyor insanlar. Ah insanlar! Her şeyi bulup kendini bulamayanlar. Bir kaplanı yakalayıp kafese koyabilirsiniz ama onu kırdığınızdan asla emin olamazsınız. İnsanlar daha kolaydır. Evet arkadaşlar, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.